Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gök yarıldığı, yıldızlar saçıldığı, denizler yarılıp akıtıldığı ve kabirlerin içindekiler dışarı çıkarıldığı zaman herkes yaptığı ve ertelediği şeyleri bilecektir. Ey insan! Seni yaradan, düzenleyen, dengeleyen ve senin organlarını dilediği biçimde oluşturan, çok cömert olan Rabbin konusunda seni aldatan nedir? Hayır, siz ceza gününü yalanlıyorsunuz. Oysa üzerinizde yapmakta olduklarınızı bilen ve onları kaydeden çok değerli yazıcılar bulunmaktadır. Hiç kuşkusuz iyiler, naim cennetlerinde olacaklardır. Günahkarlarsa ceza günü içine girecekleri ve oradan kaçıp kurtulamayacakları cehennemde olacaklardır. Ceza gününün ne olduğunu sen nereden bileceksin? Yine ceza gününün ne olduğunu sen nereden bileceksin? O gün kimsenin başkasına yardım etmeye güç yetiremeyeceği bir gün olacaktır. O gün buyruk yalnız Allah'ındır.